O bacakları niye katlıyorsunuz? Ay. Kalk kalk kalk. <laughs> Tamam tamam. Bir şey olmadı. Tamam bir şey olmadı. Hadi bir iki bir iki. Heh. Tamam bir iki.
Anne şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Ne yapıyorsun?
Şuraya.
Oraya mı çıkacaksın? Gel. Hoppala çıktın. Düşersin aşağıya.
Anne.
Anneciğim.
Ben burayı
Hadi in. İnelim mi kızım? Gel.
Anne ben buraya. Anne. Anne. Anne.